Selamlar dostlar, yeni bir O S M videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında Mart Güncel dört dört iki B taktiğiyle bulunuyoruz. Bu taktiği şu an sizlere ulaştırmamda büyük emeği olan ve taktiğini bizimle paylaşan Kayıkçı kardeşime selamlarımı yollamak istiyorum. Şu anda kendisinin profilini izliyormuş olduğunuz gibi gayet başarılı bir menajer. İstatistikleri de gayet güzel. E, aynı zamanda Sevdamız Futbol on dokuz Ekim'de yer alıyor. Buradan kendisine sizlerin huzurunda teşekkür etmek ve selam yollamak istiyorum. Hemen isterseniz çok uzatmadan slotumuza bir giriş yapalım. Şu an görmüş olduğunuz gibi Deportes Copiapó takımıyla e, mücadele ediyoruz. Şu an ligde lideriz. E, yirmi üç maçta altmış puan topladık. İkinci aramızda üç puanlık bir fark var. Lig zaten e, yirmi dokuz otuz, yani son yedi maç kala bitiyor. Ligimiz otuzuncu maçlarda bitecek. yedi haftalık sürede büyük ihtimalle puan kaybetmem ve e, hem lig hem de kupayı da alacağımı düşünüyorum. Taktik formasyona geçmek gerekirse de hemen buradan diziliş dedim. Taktiğimiz arkadaşlar dört dört iki B formasyonu olacak demiş zaten. Burada e, ileride hücum attığınızda isterseniz sağ tarafa, isterseniz de sol açık veya sağ açık koyabilirsiniz. Tabii ki doğru olan sağ tarafa koymanız ama eğer sağ açık veya sol açığınız santraforunuzdan, merkez santraforunuzdan yüksekse onu da yerleştirebilirsiniz. Onun dışında orta sahada bir ofansif orta saha Musiala, bir defansif orta saha Rice, iki de merkez orta sahamız Milinkovic Savic ve Pedri yer alacak. Bir sol bek Hernandez, bir sağ bek Trippier, iki merkez stoper Lisandro Martinez ve Christensen. Kalecimiz de Kobel oynayacak. Burada arkadaşlar önemli olan kısım, görmüş olduğunuz gibi şu an benim hatalı dizilmiş. Burada yedekler kısmı arkadaşlar doğru bir şekilde dizmeniz gerekiyor. Şu an benim bazı oyuncularım antrenmanda olduğu için maalesef yanlış dizilmiş gözüküyor ama normalde bu şekilde doğru dizmeniz gerekiyor. Hemen kaleciye de burada Neuer'i yerleştirelim. Onun dışında uzmanlar kısmına geçelim önemli arkadaşlar. Burada kaptanı her zaman takımın en yaşlısı olarak seçmeniz gerekiyor. Burada ben tabii ki de Trippier'i seçtim. Penaltıları en fazla gol atan oyuncuya verebilirsiniz. Ben burada Haaland'a vereceğim. E, serbest vuruşlu e, Kurtulmuş kullanabilir. Kornerleri ben, ben her zaman Pedri'ye e, varsa eğer Pedri'ye veriyorum. Onun dışında Bellingham aynı şekilde iyi atar. Onun dışında arkadaşlar sol bek veya sağ beke verebilirsiniz. Hemen buradan formasyonumuz en önemli kısmı taktiğe geçiş yapıyorum. Bu arada arkadaşlar biraz hasta olduğum için sesim çok iyi çıkmayabilir. Affınıza sığınıyorum bu durumda. Umarım anlıyorsunuzdur. Anlamayanlar için de aşağıda yorumlar kısmında zaten e, tüm taktiğin detaylı açıklamasını yaparım. Evet, oyun planımız pasta oyun olacak. Mücadele arkadaşlar e, birazdan baskıya göre ayarlarız. E, oyun planı ama pasta oyun olacak. Burada arkadaşlar birazcık bir değişiklik oldu. E, Kayıkçı'yla bunu konuştuğumuzda kendisi de ifade etmiş zaten. E, artık son güncellemelerle beraber bildiğiniz gibi hep taktikler değişiyor. E, burada da arkadaşlar forvetler orta sahayı destekleyecek. Orta sahalar pozisyonu koruyacak. Defans da geride kalacak. Tekrar edelim. Forvetler orta sahayı desteklemek durumunda. Evet, baskımız altmış sekiz olacak. Rakibe yakın oynama. Stil hücumcu altmış dört olacak. Tempoda altmış sekiz, yüksek hızda paslaşma olacak. Markajımız her zaman alan markajı kalacak. Offside tuzağımız da hayır olacak. Tekrar edelim. Baskımız altmış sekiz, rakibe yakın oynama. Stil altmış dört hücumcu. Tempo altmış sekiz, yüksek hızda paslaşma olacak. Burada hakemiyet arkadaşlar e, baskımız altmış sekiz olduğu için kırmızı hakemde dikkatli, turuncu hakemde normal, sarı hakemde normal ve agresif, mavi yeşilde çok agresif çıkabilirsiniz. İsterseniz hızlı bir şekilde maç atalım. Bakalım nasıl sonuçlanacak.
Burada bizden daha fazla kadro değeri olan bir Union e, Espanola takımı var. Dost maçı alalım. iki bir skorla geçtik kendilerini. Bilmiş olduğunuz gibi asıl oyuncularımız yedek değil. Ona rağmen güzel skorla geçtik. Burada kupa finalinde karşılaştığımız arkadaşımız dost maçı atalım. Ee, burada iki sıfıra geçtik. Hemen bir maç detayları diyelim bakalım. Nasıl oynamışız? Ee, on beş şuta karşı altı şutluk bir üstünlüğümüz var. Görmüş olduğunuz gibi dört üç B'ye karşı gayet ezici bir üstünlüğümüz söz konusu. Burada diğer bir arkadaşımız kadro değeri bize olan bir Recep vardı. Onu yenmiştik. Bakayım nasıl yenmişiz. on beşe altı şutluk üstünlük yine aynı şekilde dört dört iki B ile dört üç A formasyonu ezmişiz. Devam edelim dostluk maçlarına. Burada bir sıfırlık bir skor. Yani çok fazla gol attığınız şu an maalesef bunu gösteremedim ama normal çok fazla gol atıyorsunuz. Ee, onun dışında zaten görmüş olduğunuz gibi üç puan alma garantili bir taktik. Buradan tekrardan Kayıkçı'ya teşekkürlerimi iletiyorum. Bu şekilde arkadaşlar taktik formasyon dört dört iki B olacak. Diğer zaten sayısalları ve oyun planlarını paylaştım. Umarım sizin için de güzel bir video olmuştur. Bu videoyu böyle kapatalım. E, malum hastayım. E, o yüzden çok fazla uzatmak istemiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Aynı zamanda arkadaşlar üç bin iki yüz abone çok az bir süre kaldı. Sizler de eğer bizi desteklemek isterseniz aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak bize ücretsiz şekilde desteğinizi gösterebilirsiniz. Bir de arkadaşlar artık yeni bir e, girişimciliğimiz daha mevcut. Artık figür basıyoruz. E, sizler de arkadaşlar istediğiniz dizi, film, oyun e, karakterlerini, e, figürlerini aslında daha doğrusu e, bizden temin edebilirsiniz. Bir Instagram kanalı açacağım bugün. Zaten yarınki videoda büyük ihtimalle bunun size bilgisini vereceğim. E, bu sadece dizi, film, oyun karakteri değil, aynı zamanda futbolcular da Messi, Ronaldo, Mbappe, Haaland gibi oyuncuların da figürlerini yapacağım. E, isterseniz sizler de bunu satın alabilirsiniz. Bunu da bir bilgisini önden paylaşmak istedim. Yarınki videoda detaylı şekilde bahsederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.